Arkadaşlar. Bugün size alıp çok memnun kaldığım bir üründen bahsedeceğim. Özellikle makinenin gövde kısmında kullanabileceğimiz K Karp Mimetic T-Force Japon yazan sazan balığı gibi tatlı su avlarında beklemeli avcılıkta kullanabilecek bir misina. Misinamızın en önemli özelliği yumuşak olması, düğüm mukavemetinin çok kuvvetli olması. Tabi burada düğüm mukavemeti derken misinamızın arkasında triline yöntemiyle bağlandığı zaman daha kuvvetli ve etkili olduğunu söylüyoruz. Yani düğüm mukavemeti her düğüm çeşitinde biliyorsunuz balığı misinanın çekme değeri değişiyor. Burada hangi tip ile bağlayacağınız resim olarak gösterilmiş. İnanılmaz yumuşak bir misina. Kesinlikle bakın bu makarada bile bir atma vesaire yapmıyor. Gövde misinasında ben çok memnun kaldım. Misinamız görüldüğü gibi renkli, kamuflaj desenli. Gövde misinasında ben 40'lık kullanıyorum. 40'lık misina çeker değeri olarak burada bir saniye şuradaydı. 40'lık misina çeker değeri olarak 13,5 kilogramı kaldırabildiğini söylüyorlar. Balıkta da 29 kiloluk bir balığı çekebileceği söyleniyor. Tabii biz bunu test ettik. 10 kilogramda koptu. Yani 10 kilogramlık bir ağırlığı kaldırdı. Ondan sonra kopuyor. Tabii bu düğüm çeşitine göre de değişiyor ama çok yüksek bir değer. 40'lık misinada 10 kilogramlık bir ağırlığı kaldırması yumuşak bir misinada çok yüksek bir değer. Balık da bildiğiniz gibi artık birazcık da balığı tutan kişinin ustalığına kalmış bir olay. Ama gövde misinasında inanılmaz memnun kalırsınız. K Karp mimetic kesinlikle tavsiye ediyorum.